Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Designs'tan bahsetmek istiyorum. Designs, görsel tasarım yapmayı sağlayan bir web aracı. Aklımıza gelebilecek görsel tasarım adına ne varsa aşağı yukarı hepsini tasarlayabileceğimiz, üretebileceğimiz, hatta yardımcı görsel içerikler hazırlayabileceğimiz bir web ortamından, bir web aracından bahsediyoruz. Peki Designs'ı nasıl başlatacağız? Biliyorsunuz öncelikle web aracını başlatmamız gerekecek. Bunun iki yolu var. Diğer videolarda da, videolarda da bahsettiğim gibi. Bunun birincisi web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna gelip designs nokta A I yazmak. E, dikkat, uzantısı A I. E, veyahut e, Google'ı başlatıp arama kutusuna gelip buraya designs, e, designs yazıp ilk gördüğümüz bağlantıyı tıklatarak e, Designs'ı başlatabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki Designs'da tıpkı diğer web araçlarında olduğu gibi e, kayıt olmayı gerektiriyor. E, geçerli olan bir elektronik posta adresiyle kayıt olmamız gerekiyor ve kayıtlı olduğumuz bu elektronik posta adresiyle de oturumu başlatmamız gerekiyor. Tabii ki birçok uygulamada olduğu gibi, web araçlarında olduğu gibi özellikle e, oturumdan çıkmazsanız, o hesabı kapatmazsanız e, Designs sizi tanıyor ve hemen işleminize geçiyorsunuz. E, diğerlerinden farklı kayıt sırasında şey e, mutlaka e, kayıt olduğunuz elektronik posta hesabınızı açın, mailbox'ınızı açın. Orada bir onaylama linki göreceksiniz. Onaylama linkini tıklatmadan işlem yapmanıza izin vermiyor. Onu yaptıktan sonra da şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Eğer daha önceden yapılmış çalışmalarınız varsa onları benim projelerim adı altında işte logo varsa logo e, görebilirsiniz. Ben de tabii şu anda açık e, bir şey yok. Veyahut işte videolar, tasarımlar gibi e, çalışmalarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yaptığım bir e, örnek duruyor. Ee, arkadaşlar Designs e, dediğim gibi İsviçre çakısı gibi. Yani görsel tasarım adına ne yapılacaksa, akla gelen ne varsa neredeyse tamamını yapabileceğiniz bir e, web aracı. Neler vardır? İşte logo tasarlayabiliyorsunuz, e, video içerikleri oluşturabiliyorsunuz. Info video dediğimiz e, içerikler, özellikle video içerikleri. Sonra e, görsel tasarım olarak tanımladığımız, gruplandırdığımız, işte isterseniz şöyle bir hatırlayalım. E, efendim şurada bakın, e, Türkçeleştireyim daha rahat anlatayım. Efendim burada Sayfa çevrilmiyor galiba. İşte kartvizit örnekleri var. E, işte e, hikaye e, paylaşımlarında kullanacağımız e, şeyler var. Efendim Instagram reklamları var. Şöyle e, bakacak, bakacak olursanız Instagram gönderileri hazırlayabiliyoruz. Afişler vesaire var. Burada gerçekten çok fazla örnek var. Ee, dediğim gibi görsel tasarım adına ne varsa buradan sağlayabiliyorsunuz. Bakın küçük resimler, efendim Twitter başlıklarını falan oluşturabildiğiniz bir alan burası. Evet. Ee, dediğim gibi buradan o işlemleri yapabiliyorsunuz. Buradan yapacağınız işlemlere bakın, şuradaki e, şeylere e, girerek, kutulara girerek yapabileceğiniz gibi e, şuradaki menüden de yararlanabiliyorsunuz. E, yapacağınız işleme. Arkadaşlar e, Designs'da e, diğer bu tarz içerikler hazırlamayı sağlayan programlardan, araçlardan farklı bir birkaç yön var. Bunlardan birisi bizim daha çok e, animasyonlarda karşılaştığımız, animasyon yapmayı sağlayan araçlarda karşılaştığımız Speech Maker var. Yani siz bir metni yazıyorsunuz, bunu ses dosyası olarak üretiyor. E, belirlenen dilde birçok dil var. Türkçe'de bunun e, sadece e, kadın sesi olanı var. E, ses tabii birazcık e, şey dijital bir ses ama vurgularda falan bazen istediğim sesi elde edemeyebiliyorsunuz, biliyoruz ama hiç yoktan iyidir. İstersek e, eğer kendi sesimiz uygun değilse veya kayıt olmaya ortam uygun değilse Speechmaker kullanarak bir metninde şey hazırlayabiliyoruz. Ses dosyası hazırlayabiliyoruz. E, tabii ki diğer web araçlarında olduğu gibi iki tür kullanıcıdan bahsetmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi ücretsiz kullanıcı, free user. Diğeri de e, ücretli olan e, premium kullanıcı. E, SpeechMaker'da e, bu anlamda bir kısıtlama var. E, beş yüz karakterden fazlasını yapamıyorsunuz. E, günde beş yüz karakter e, seslendirme oluşturabiliyorsunuz. Bir ses dosyası oluşturabiliyorsunuz. Yine keza arkadaşlar e, design, e, Designs'ın içerisinde yardımcı görseller oluşturmamızı sağlayan bir bölüm de var. Yani burada da bunları görebiliyorsunuz. Bakın şu Graphic Maker, işte e, renk eşitleri gibi seçenekler arkadaşlar hepsinde olan bu yardımcı içerikler bölümü. Bakın aynı yere şuradan da ulaşabilirsiniz. Bakın oluşturu tıklattığınız zaman şurada altta bir e, kutu açılıyor. İşte Logo Maker, logo yapıcı, efendim Video Maker, video oluşturucu, Design Maker, tasarımcı, tasarım yapı, tasarım, tasarımcı demek daha doğru olur. İşte Speech Maker az önce bahsettim. Ses dosyaları oluşturulabilen bölüm.
Yani e, ister buradaki e, düğmeleri kullanarak, yani linkleri kullan, isterseniz aşağıdaki linkleri kullanarak çalışmanızı başlatabilirsiniz. Oluşturun hemen yanında araçlar var. Az önce bahsettiğim yardımcı içerikler bunlar. Yani burada gördüğünüz seçenekler bu kez toplu olarak, toplu olarak burada bulunuyor. İşte e, Color Matcher, renk oluşturmaya ilişkin seçenekler arkadaşlar burada. Birden fazla renkten ya da renkin farklı tonlarını oluşturarak özgün renkler ve onların renk kodlarını oluşturabiliyorsunuz. Graphic Maker az önce anlattığım gibi yardımcı e, vektörel görseller oluşturmak için kullandığımız bölüm burası. E, gene dediğim gibi <clears throat> görsel tasarım oluşturan diğer web araçlarında karşılaşmadığımız bir şey. E, font üretiyor arkadaşlar e, Designs. Yani kendi bünyesi içerisinde yer alan yazı tiplerinden e, kombinasyonlar oluşturuyor. Ve bunları sadece Designs içerisinde değil, e, birçok çalışmanızda web araçlarından bağımsız, hatta Word'de bile kullanabileceğiniz fontlar oluşturuyor arkadaşlar. T T F e, dosyası oluşturuyor burada. E, takvim var gene bunun içerisinde, işte e, tatiller ve sosyal etkinlikleri planlayabildiğimiz, özellikle e, bir projeyi yönetiyorsanız o proje planlamasını yapabildiğimiz takvimin yer aldığı bir bölümde burada yer alıyor arkadaşlar. Evet, temel olarak yapı bu şekilde. Nasıl çalışıyor bir de onları göstereyim. E, ister buradan, isterseniz buradan girerek e, yapıyı görmüş olalım. İşte logo oluşturduğumuzu varsayalım öncelikle. Logo Maker'ı tıklatıyorum. E, Logo Maker penceresi karşıma geliyor. Tamamıyla yönlendirmelerle arkadaşlar burası açılıyor. İlk kez logo oluşturacaklar için programa ilk girdiğinde sıfır, e, kırk üç saniyelik küçük bir e, designs kullanarak logoyu nasıl oluşturacağınızı gösteren bir video da var. Evet, e, buraya girdiğimizde arkadaşlar, şimdi bir daha Türkçe'ye çevirmeyi deneyeyim. Fakat çevrilmeye nedense bir sıkıntı var galiba. Efendim şurada Enter your company name diyor. Buraya e, logo e, yapacağımız firmanın adını yazacağız. E, burada ne yazacaksanız arkadaşlar, logoda ne görünmesini istiyorsanız, kısaltma kullanmak istiyorsanız kısaltma. Efendim metin kullanmak istiyorsanız metnin tamamı veyahut da e, harflerden oluşan şeyler de kullanabilirsiniz. Ben buraya kanalımın kısaltmasını yazıyorum. EğitimDEM. Efendim sonra Get Start'ı basıp işleme başlıyorum.
İkinci ekranda arkadaşlar e, bana sektörümü soruyor. Hangi alanda faaliyet gösterdiğime ilişkin bir bölüm var. Efendim buraya girip burada farklı sektörler çıkıyor. Bunlar Türkçeler de çıkıyor ama benim herhalde web tarayıcımda bir sıkıntı var. E, o yüzden Türkçe'ye çeviremiyorum. E, buradan işte şeyi seçiyoruz. E, hangi alanda çalışıyorsak ben eğitim alanını seçtim. Hemen altında kategori belirleyebileceğim bölüm var arkadaşlar. E, Designs e, logo tasarımını üç e, farklı kategoride değerlendiriyor. Az önce bahsettiğim gibi ikonlardan ve metinden oluşan bir şey oluşturabiliriz. E, firma isminin tamamıyla metin şeklinde düzenlenmesinden oluşan bir logo tasarlayabiliriz. Veya iki harfin kısaltılmasından oluşan bir logo yapabiliriz. Bana burada hangisini, e, hangi kategoride çalışacağımı soruyor. Ben diyorum ki ikonlardan oluşan bir logo tasarlamayı planlıyorum diyorum. Bunu seçtim. Sonra yukarıda bakın sağ üst köşede Next çıkıyor. Bunu tıklatarak bir sonraki aşamaya geçiyorum. Sonra burada e, şey yazılı zaten Your Company Name kısımda. Buraya istersen bir slogan yazabiliyorum. Benim sloganım efendim öğrenmek ihtiyaçtır diyorum. Bunu boşta bırakabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra tekrar next deyip bir sonraki aşamaya geliyorum. Burada arkadaşlar nasıl bir logo tasarlayacağınıza dair e, sizden bir fikir istiyor e, Designs ve burada farklı logo örnekleri var. Bunlardan e, maksimum beş tane seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde seçerek şurada da bakın selected e, one yazıyor, two yazacak şekilde. Buradan nasıl bir tasarım düşünüyorsanız, e, kafanızda nasıl bir tasarım varsa bunları seçebiliyorsunuz. Bakın. Hadi bir tane daha seçmiş olalım. Hadi bu da şu olsun. Üç tane seçtiğimi varsayıyorum. Şu şekilde. Ve bunları seçtikten sonra arkadaşlar şuradan tıklatıyorum. Hemen burada hangi renk e, ağırlıkta kullanacağımı soruyor bana. Burada bakın farklı renkler var ve o renklerin tonları var tabii ki. E, bunu belirleyebilirsiniz. Eğer e, bir kurumsal renk belirlemişseniz bu önemli tabii ki. E, tabii ki isterseniz şeyde geçebilirsiniz, boş da geçebilirsiniz bu kısmı. Ama seçmeniz sizin işleminizi daha da kolaylaştıracaktır. Ben kırmızı rengi seçtiğimi varsayıyorum. Next düğmesine bastım. Ve bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar Benden beş tane sembol seçmemi istiyor. Ve burada tabii ki burada eğitime yönelik şekiller de var. İsterseniz şuradaki arama kutusuna farklı bir şey yazarak e, bunun haricinde bir şeyler arayabilirsiniz. Bunun İngilizcesini yazmanız gerekiyor ve e, onları kullanabilirsiniz. Veya burada benim yap, şu anda yapacağım gibi eğitimi çağrıştıran ve sizin e, çalışma alanınıza hitap eden bir şey varsa onu seçebiliyorsunuz. Mesela ben şuradaki şekli alıyorum. Ee, birden fazla seçebilirim galiba. Evet, mesela bakın şunu seçtim. Efendim şöyle bir bakayım başka ne var. Şunu seçmiş olayım bir de. Ya da şu daha güzel galiba. Evet, bunları seçtim. beş tane, bakın zaten seçilenler şurada da yer alıyor. Sonra Next düğmesine basıyorum. Ve e, burada belirlenebilecek şekiller bakın karşıma çıkıyor. İfadeler, altındaki sloganım ve seçtiğim ikonlar doğrultusunda bana logo örneklerini karşıma çıkarıyor. Buradan tabii ki oluşturulan bir tanesini ne yapabilirim? Logo olarak belirleyebilirim. Mesela, mesela şu daha şık görünüyor. Şunu seçtiğimi varsayıyorum. Ondan sonra Next düğmesine basıyorum. Bakın şurada Load More var. Eğer buradakiler içinize sinmediyse Load More düğmesine basıp e, daha farklı seçenekler e, karşınıza çıkar, alternatifler çıkar. Onları değerlendirebilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Daha sonra Next düğmesine basıp işlemi tamamlıyorum arkadaşlar. Ve bunu tamamladıktan sonra e, oturumu açmamışım. Oturumu hemen açıyor bana. Tekrar tanımlamıştı halbuki. Buradan girip hazırladığım logoyu kaydediyorum arkadaşlar. Ve buradan bu işlemi yaptıktan sonra şuradan e, düzenleme yapabiliyorum. E, bunu kaydedebileceğim bir bölüm vardı. Ben sınırı aşmış olabilirim arkadaşlar. Ondan olabilir. Çünkü e, bu konuda birer tane falan hazırlıyor olabilir. E, şöyle bakıyorum. Buradan düzenlemeler yapılabiliyor. Ha, şurada bakın. E, kaydedilmiş logolar var. Buradan herhalde logoya ulaşabilirim. Buradan da arkadaşlar e, Öyle de yapabilirsiniz veyahut da dediğim gibi şuradan e, Capture'lar yardımıyla bunu kaydedebilirsiniz. Dedim ki ilkinde ben şey yaptığım için de böyle çıkıyor olabilir. Çünkü ben bunu bilgisayarıma almıştım. Evet. <clears throat> Şey bu şekilde, logo bu şekilde çalışıyor. Ee, isterseniz bir de tasarım örneği göstereyim. Tasarıma girdiğimiz zaman bakın diğerleri gibi tıpkı burada Canva mantığını düşünebilirsiniz. Önce şeyi seçiyorsunuz. E, logo örneğini seçiyorsunuz. E, buradan mesela şuradan bakın örnekler burada da var. Mesela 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 Facebook postu seçmiş olalım. Buraya geldik. Mesela şunu seçmiş olalım mesela şablon olarak. Buraya geldik. Tıpkı şeyde olduğu gibi arkadaşlar, Canva'da olduğu gibi buradan şunun yerine bir fotoğraf seçebilirsiniz. Burada bakın e, sol tarafta bir panel var. E, buradaki panelden faydalanabilirsiniz. Bakın şuradan isterseniz fotoğraf seçebilirsiniz. Diyelim ki işte e, Classroom diyelim mesela. Bakın burada uygun bir görsel seçebilirsiniz mesela. Gördünüz mü? Şu şekilde. İşte yazıları seçmek istediğiniz zaman şöyle okuma günleri mesela. <clears throat> Bunu yazabiliyorsunuz şu şekilde. Şurada bakın arka planı değiştirmek isteyebilirsiniz. Rengi değiştirmek isterseniz arka planı seçtikten sonra şuradan farklı bir renk belirleyebilirsiniz. Şöyle. İşte buranın yazının rengini değiştirmek istediğiniz zaman, yazı düzenlemesi yapmak istediğiniz zaman şöyle bakın. Buradan seçip e, yazı üzerine düzenleme yapabilirsiniz. Şöyle mesela ne diyelim? Kitap hayattır diyelim mesela. Tabii ki isterseniz şuradan şey değiştirebilirsiniz. Şöyle çok küçülttü ben. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan yazı tipini değiştirebilirsiniz. Şuradan mesela şöyle.
Bu şekilde düzenleme yapabiliyorsunuz. Bunların yabancısı değilsiniz zaten. Buradan girebilirsiniz. İsterseniz burada arka planlar var. Ee, arka plan e, belirleyebilirsiniz. Şurada background'dan. Buraya girip buradaki arka planları değiştirebilirsiniz. Şuradan seçerek. Yani tamamıyla e, yeter ki sizin bir fikriniz olsun. Bunu yapabilirsiniz. Bakın şu download bakın burada çıktı. Büyük bir olasılıkla logoda da çıkıyordu o. E, bir sınırlama yok diye biliyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar hazırlıyorsunuz çalışmalarınızı. Sonra şuradan share yapıp e, şey gönderebilirsiniz. E, davetiye gönderebilirsiniz. Buradan link oluşturabilirsiniz. E, şuradan bakın download düğmesine bastığınız zaman şurada bakın e, download with watermarks diye bir seçenek var. E, şunu seçerseniz tabii ki doğal olarak ücret çıkar. Ama şuradaki seçeneği tıklatırsanız arkadaşlar bunu e, indiriyor bilgisayarınıza bakın. Şurada indirdiği gibi. E, şey bu şekilde arkadaşlar. Genel yapı bu şekilde. E, şeyi bir göstermiş olayım. E, bir de dediğim gibi buradaki Video Maker da benzer mantıkla çalışıyor arkadaşlar. E, burada info şeyi hazırlamak isterseniz. Biraz, evet bakın şöyle. Buraya girdiğinizde işte isterseniz video vesaire e, oluşturabiliyorsunuz. E, girebiliyorsunuz. Keza burada e, taslaklar var. Bir video için oluşturulabilecek olan seçenekler burada yer alıyor arkadaşlar. Buradan buraya girebilirsiniz. Asıl benim göstermek istediğim şeyler dediğim gibi diğerlerinde olmayan seçenekler biraz da. Bakın işte Color Matcher dediğimiz bölüm şurası. Burada renk paletleri var. Buradan renkler üretebilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Keza Graphic Maker dediğimiz bölüm yardımcı içerikler oluşturabilmek için. Burada bakın şeyler var. E, vektörel görsel örnekleri var arkadaşlar. Bunlardan e, çalışmalarınızda kullanmak istediğiniz projenize uygun olan örnekleri seçebilirsiniz. Bakın harita var mesela. Bakın buraya girip haritalara bakabilirsiniz. Ee, ülkemizin haritası da vardı. Görmüştüm ben. Ee, şuradan yazalım hatta.
Bakın ülkemizin haritası da var. Eğer şey yaparsanız buradan P N G şeklinde bunu indirebilirsiniz. Şuraya girip düzenleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın illeri gösterebileceğiniz bir harita. Mesela şunu aldım. Bunu da bunu seçtim. Sonra diyelim ki Ankara'yı işaretlemek istiyorum. Şu şekilde seçerek işaretleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada renkleri oynayabildiğiniz bölümler var. Tek bir harita bunu düzenleme yapılabiliyor diye biliyorum ama niye olmadı? Bakın şu şekilde şunu seçtim. Bakın şu şekilde. Hangisini şey yapacaksanız bu şekilde işaretleyebiliyorsunuz. Mesela İstanbul'u seçmiş olalım şöyle ve rengi yeşil yapalım mesela. Şöyle dilediğiniz ili seçebilirsiniz. Mesela ilinizde böyle bir proje hazırlayıp e, Türkiye haritası üzerinde o e, ilinizi odaklanma gibi e, görsel bir e, projeksiyon hazırlamak isterseniz kullanabileceğiniz bir seçenek. Bunu az önce de söylediğim gibi bakın şurada e, P N G olarak veya S V G olarak kaydedebiliyorsunuz. E, bu tarz çalışmalar böyle. E, dediğim gibi orada şeyler de var. Çok güzel e, vektörel grafikler var arkadaşlar. Buraya girip oradaki şuradaki grafikleri mesela e, düzenleyebiliyorsunuz. Tıpkı az önce gösterdiğim şey mantığında, e, harita mantığında. Örneğin dairesel burada bir manzara var. Diyelim ki bunu alacaksınız ama burada renklerini e, düzeltebilirsiniz. Bakın birçok seçenek var. Buradan uygun gördüğünüz o görseli seçip üzerinde çalışabilirsiniz. Mesela şunu seçtiğimizi varsayalım. Bunu seçtikten sonra bakın şurada Edit Colors, bunda yok ama yani diğer öncekine mantıklı arkadaşlar, bunları yapabiliyorsunuz. Ha, mesela şu. Bunu seçtiğimizde diyelim ki şuradaki rengi değiştirmek istiyorum. Tıklıyorsunuz ve buradan seçeceğiniz rengi belirliyorsunuz şöyle. Şöyle mesela sarı. Şu şekilde dilediğiniz düzenlemeyi yaptıktan sonra Download P N G diyerek bunu bilgisayarınıza kaydedebiliyorsunuz. Şey bu şekilde çalışıyor. E, Font Pair e, dediğim gibi e, yazı tiplerini oluşturabileceğiniz bölüm. Burada şeyleri seçiyorsunuz bakın. Başlık ne şekilde olacak, işte semi-bold vesaire gibi seçenekleri seçip şurada bakın bunu seçtiğinizde bunu bilgisayarınıza kaydediyor arkadaşlar. Şimdi tıklattığınız zaman gördünüz mü? T T F uzantılı bir dosya oluşturuyor. Bu dosyayı C'de e, Windows klasörünün içerisine atarsanız arkadaşlar bunu şey olarak da görür. Diğer projelerde de kullanabilirsiniz bunu. Böyle güzel bir özelliği var e, Designs'ın.
E, takvimler e, oluşturma isteyebilirsiniz. İşte dediğim gibi e, sosyal etkinlikleri oluşturabileceğiniz takvim örnekleri var burada. Bunları e, çalıştırabilirsiniz burada bakın. Örnekler var şeyde kullanabileceğiniz görsellerle beraber e, proje planlaması yapabileceğiniz şablonlar var arkadaşlar. Bunları buradan araçlar içerisinden kullanabilirsiniz. Kaynaklara gelince e, arkadaşlar burada e, Designs'ta neler yapılabileceğini anlatan videolar var. Bir de Designs'la ilgili sizin e, çalışmalarınızı geliştirebileceğiniz makaleler var. Bu makaleleri okuyabilirsiniz. Bu makalelerden faydalanabilirsiniz. E, dediğim gibi güzel bir program. Gerçekten çok zengin araçlar var. Özellikle şurada e, Design Maker'ın içerisinde bir Canva'da oluşabilecek, isteyebileceğiniz çok şey var. Buradan faydalanabilirsiniz. Son olarak Speech Maker'dan bahsedeyim. E, dediğim gibi bu daha çok animasyon e, araçlarında karşımıza çıkar. Güzel bir özellik koymuşlar. Burayı tıklatıyorum arkadaşlar. Bakın. Açıldıktan sonra e, nasıl yapılacağına dair bir açıklama var. Seslerin dönüştürülebileceğine ilişkin. Bakın şurada metni hemen konuşmaya dönüştürün diye bir düğme var. Burası sürekli olarak değişiyor. O yüzden zaman zaman tereddüt ediyorum arkadaşlar. Çünkü sayfayı güncelliyorlar doğal olarak. Bazen bıraktığım gibi bir sayfa bulamayabiliyorum. O yüzden şaşırmayın. Ama mantık aşağı yukarı aynı, yapıyı anlayın. Önemli olan o. Hemen bakın metni hemen konuşmaya, konuşmaya dönüştürün düğmesini tıklattığınızda özellikle e, Voki'de falan yabancısı olmayacağınız şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi beş yüz karakterle e, sınırlı e, ücretsiz kullanıcılar için. Şuradan e, hangi dili seçecekseniz burayı tıklatıp bakın şurada e, birçok ülke dili var. Bizim ülke, e, bizim dilimizde burada. Dediğim gibi sadece şu anda bir kadın sesi var. Buraya başka alternatifler inşallah eklenir. Bunu seçtikten sonra şuraya yapıştıracağız. Diyelim ki ben geldim buraya. Şuradan bir metini oku-, okunmasını istiyor olabilirim. Şuradan geldim. Ee, şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Ve buraya yapıştırıyorum. Ondan sonra şurada convert düğmesini tıklattığım zaman arkadaşlar bakın doksan beş karakter daha girebilirmişim. Şöyle cümle bitimine kadar alabilir miyim diye bakıyorum ama şöyle aldığım varsayayım.
dört karakter kalmış. Şuradan bakın şeyden takip edebilirsiniz. Ee, kaç tane kaldığını. Ondan sonra Convert düğmesine basıyorum arkadaşlar. Ee, sesi kendisi oluşturuyor. Ee, ben oluşturmuştum ama dediğim gibi şeyde kısıt oluştu. Ee, silip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben demek ki e, deneyeceğim derken limiti aşmış olabilirim. Bunu e, kaydediyor arkadaşlar. M P üç olarak siz bilgisayarınıza bunu indirebiliyorsunuz. Şurada bir daha denemiş olayım. Upgrade olmadan. Bu da var arkadaşlar. İlk yaptığınızda onu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben logo ve sesi kullanırken burada limiti aşmışım galiba. Evet. E, Designs için benim söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.